Şimdi tabii jön kavramı bence çok güzel bir yere gitmeye başladı, görüyorum. Şimdi siz ikiniz de jönsünüz alanınızda. Hani aldığınız işi önünde duran ve hani sırtlanan, hani reytingi olmazsa Serhat'la Buğra'nın işi tutmadı denecek kadar risk alan oyuncularsınız.
Hı hı.
Ben mesela o riski almayı çok önceden bıraktım. İnsan kabul edemiyor yani böyle bir cümlenin içinde. Ceyda'nın dizisi tutmadı, benim böyle ay, ay diye ben yapamayacağım bu işi deyip vazgeçtiğim bir yer yıllar yıllar önce.
Tabii.
Ama siz büyük bir cesaretle ve güzellikle burayı devam ettiriyorsunuz. İki tane jönün tiyatro sahnesinde olması ya da gelen projeleri birbirinize sormanız, yani oradaki arkadaşlığı nasıl kurdunuz?
Hı hı.
Bu kolay bir arkadaşlık değil çünkü.
Dostluk tabii ki yani. İşte kardeşlik dediğimiz o şey tabii ki yani.
Değil mi? Evet.
Birbirimize gelen projeleri birbirimize söylüyoruz. İşte üzerinde beyin fırtınaları yapıyoruz. Birbirimize fikirler veriyoruz. Dost da öyle bir şey zaten, anlıyor seni yani. Seni başkasından daha iyi anlayan demek aslında yani.
Evet.
Dolayısıyla çok tabii öyle bilgi alışverişimiz oluyor. Fikir alışverişimiz.
Ama zaten ikiniz de biraz şeysiniz, böyle az ama öz konuşan, duvarları <laughs> olan gibi görüyorum ikinizi de. Öyle çok şey değilsiniz yani. Güzel bir dostluk olmuş olmalı o yüzden. Daha korunaklı.
Ya, açıkçası şey yok bizde, birbirimize karşı da yok, piyasaya karşı da yok. O ego dediğimiz şey bizde yok yani bizim kendi oluşumumuzda da yok. Arkadaşlığımızda, dostluğumuzda da yok. Şimdi çok kötü bir şey olduğu zaman sizi hiç tanımayan hemen bakkalda seninle üzülür. Ama senin çok mutlu olduğun bir şeyde senin kadar mutlu olacak insan dostun, kardeşindir. Ben hep öyle bakarım.
Değil mi? Doğru.
Kötü gün evet herkes yanında olmak ister ama bir şeyde çok başarılı olduğun, çok mutlu olduğun zaman hiç kıskanmadan senin kadar mutlu olan insan dostundur. Biz onu başardık yani. Onun için aramızda bir kıskanma da olmuyor. Ne bileyim çekememezlik olmuyor. Bir de sektör olarak da az önce dedin ya işte bu jönlük kavramı, işte jön dendiği zaman Türkiye'de şey gibi oluyor, star. Şimdi starlık başka bir şey.
Ama starlık da kalmadı zaten
Popüler kültürün getirdiği.
Kalmadı, yok, bitti.
çok. Bitti o kavram.
Kalsa da zaten hani o başka bir elbise.
Evet. Evet.
Biz o elbiseyi giyemeyiz. Bizim aldığımız eğitim o elbise bizden farklı. Biz daha çok o bahsettiğin, ilk başta bahsettiğin o karakter oyuncusu durumu daha bizim bedenimize uygun, yaptığımız işlere uygun ve kişiliğimize uygun gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Doğru. Kitaplar nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Neler oluyor söyle.
Güzel yani şey...
Gene kapanıyor musun odalara? Kitaplar okuyor musun? Yazılar yazıyor musun?
Yok, okumalarım da bitti, yazmalarım da şu an bitti.
Şaka. Neden?
Şu an daha oturtma ve anlama ve algılama dönemindeyim dünyayı.
Ha, kitap okumuyor musun son zamanlarda?
Yok, bitti.
Aa, gerçekten mi?
Öyle olur bana. Evet. Birinci Kıyamet, ikinci Kıyamet güzel gidiyor Luna'da. Belki Sonrasında bir kitap daha olabilir. Belki hiç olmaz. 3 kitapla hayatımı noktalarım. Böyle bir ne kadar çok kitabım olsun diye yazan bir insan değilim. O gerçekten geldiği zaman yazmayı ve onun yani gelmesi gerekiyor ilhamın.
Evet, evet.
Dolayısıyla güzel bir süreç şu an böyle demlenme süreci.
İyiymiş. Peki okuma listen var mı en azından biraz başlarsan böyle baş...
Yok şu an.
Aa! Şaşkınlık içerisindeyim.
O ama okuduğu, o şimdi nasıl bir okumaktan bahsediyor?
Evet, çok.
Okuduğu zaman öyle okumuyor yani. Hani böyle
Evet.
Tabii, evet.
koyuyor, böyle hepsini birden okuyor falan yani.
Tabii.
Evet.
Büyük ihtimal.
O işte o ya okumayı da yazmayı da onun kendisinin geliyor olması gerekiyor yani.
Doğru söylüyorsun aslında.
Ben onu ödev gibi yapamam yani. Benim şu an yazmam gerekiyor, benim şu an okumam gerekiyor değil. O kendisi geldiği zaman onun bir amaca hizmet ettiğini bilirim yani.
Doğru söylüyorsun.
O yönlendiriyor beni. Sezgiler daha doğrusu.
Sen seviyor musun kitap?
Ya severim kitap okumayı ama hani eskiden daha şeydi, nasıl söyleyeyim işte üniversite zamanları hep şey vardır ya hayatta, burada eksik olduğumu düşünüyorum, bunu kapatmam lazım, onu kapatmam lazım, bunu kapatmam lazım, oku oku oku. Şimdi biraz daha şey oldum, böyle seçici oldum, atıyorum bir şey okuyacağım zaman gezerken bir kitapçıda diyorum, buna mesela bir şey buldum geçenlerde, ismi lazım değil, çok yükseldim. Dedim ki inanılmaz güzel, buraya da söyleyeceğim, bunu yapacağız, kendi kafamda rejiler yapıyorum falan. Sonra Google'da yazdım ki aslında o zaten <chuckles> şu an sahnedeymiş. <chuckles> Başka bir grup yapıyormuş, ben bilmiyormuşum. O şekilde gitti yani.
Ama olur öyle, ne olacak, şahane.
<chuckles> Ya ama iki tane buldum, ikisi de yapılmış.
Ya.
Ya sorma.
Peki bu duygu nasıl? Çünkü ben hiç beceremedim yani bir kitabı. Mesela bir tane kitap var benim de okuduğum.
Hı hı.
Bir kadın Türk edebiyatçı kitabı yazan kişi. Çok da seviyorum onu. Konuştum. Ben bunu dedim oyun yapacağım. Tek başıma oynayacağım. Tamam Ceyda dedi. Seviyorsun. Bir türlü hayata geçemedi o kitap.
Hı.
Ve o yüzden çok imreniyorum. Hayalindekini gerçekleştirmenin o duygusu ne? Bunu çok merak ediyorum.
Bence o çok güzel bir şey ya. Yani o yüzden biz 2008'den beri bence işler yapmaya ve hala da yapacağız. Yani şey çok keyifli geliyor bana. Biliyorsun işte o arkadaş ortamında ya şöyle bir şey var ne güzel olur yapsak ah falan.
Evet. Ve bitiyor.
İşte bir ay sonra
Dağılıyorlar.
Evet.
karşılaşırsın ya onu yapamadık ama yapsak ne güzel. O hep gider veya insanlar vardı işte bunu yapacağım ileride yapacağım.
Evet.
O iler bir türlü gelmez falan, bir ömür de dediğin çok hızlı geçen bir şey.
Evet.
Bizim bence en büyük başarımız insanlar gelecekler, izleyecekler. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez.
O süreç çok keyifli.
Sektörden biri gelir beğenmeyebilir ama bizde şu oluyor. Biz kafamıza koyduğumuz yapıyoruz ve yaptıktan sonra şöyle diyoruz ki yaptık ya.
Tabii, evet.
O çok keyifli bir şey işte.
Güzel.
Müthiş ya.
Yani fikir olan şey iki boyutlu bir kağıda dökülüyor. İki kağıtlı boyuttan üç boyutlu hale geliyor. Sonra da o seyirciyle buluşuyor yani. O kadar kıymetli ki o süreç.
4-5 boyut yani.
Tabii hayat sonrasında.
Boyutları ötesi bir şeye dönüşüyor.
Yani Buğra bir şey yazmıştı işte. O zaman okuyoruz ediyoruz. En son dedik ki ya anlatacağımız şeyi İstediğimiz gibi anlatamadığımızı hissediyoruz. Dedi ki biz bunu sinema filmi yapalım. Yani şimdi öyle masada hadi film yapalım da olmaz.
Ha, dip dip oyunu mahalleye dönmüştü aynen.
Mahalle sinema mesela filmi yapımcılığı da biz yaptık, yönetmen de Buğra'yla ikimiz yaptık falan. Onu da yaptık. İzlerken o da bir mutluluk oluyor. Yani iyisi kötüsü farklı tartışılır her zaman ama düşündüğün şeyi yapabilmek inanılmaz bir keyif veriyor bize.
Evet, ben mesela şeyde takılıyorum yani ya sevilmezse ya beğenilmezse ya şu çok eleştiri alırsa ya da sonuçta bir maddi de bir şey koyuyorsun ortaya ya geri dönüşü olmazsa orada mesela sen nasıl kaygını yok ediyorsun?
Tabii ki.
Ben bilmiyorum. Hiçbir zaman olmadı öyle bir kaygım.
Sen hiç kaygılı değil misin Buğra?
Yok.
Hiç.
Sıfır kaygı mı?
<chuckles> Evet.
Neden?
Yani, belki de kaygılı olmadığım için o böyle belli bir şeye gidiyor yani.
Delirtme beni. Niye hep böyle sakinsin?
Ne güzel işte sakin olmak. Yani problemleri problem etmediğin sürece problem yoktur ortada yani.
Güzel cümleymiş.
Aslında bu evet.
Müthiş bir sakinlik. Sinir eder insanı.
Ama şimdi bir saniye, bu sakinlik bize iyi değil bak söylüyorum.
Değil tabii.
Bu değil yani. Hiç mi de yalan söylüyorsun? Hiç mi delirmiyorsun?
Yok hiç.
Evde yalnız kimse yok.
Öfke, kızgınlık, nefret, delirme yok bende.
Panik, telaş yok.
Yok, üniversitede de böyleydim ama lisede de böyleydim yani.
Çocukken de mi böyle?
Çocukken de böyleydim.
Annem baban ne diyor bu durumuna?
Garip bulmuyor. <laughs> Yani.
<laughs> Garip bulmuyor.
Oğlum sen niye böyle sakinsin demiyor ya.
Demiyorlar mı?
Yok. Ya aslında çocukken daha zıpırdım. Daha şeydim yani. Hareketliydim. Ama hareketlilik de değil yani iç şeyler.
Yine hareketlisin canım.
Evet yine hareketliyim yani.
Öyle şey değil yani.
Yok
Aynen.
Ama çok rahat.
hareketlisin ama
Yani tam kelime karşılığı o, rahat bir insan.
Ya çünkü bir soruna çekildiğin zaman sen o sorunun içinde sürüklenirsin, yuvarlanırsın. Yani <clears throat> dışarıda kalıp bakmak yani ne bileyim hep hayatımda duyguların yok.
arkadaşım bu bilgelik ama şimdi biz buna gelelim diye kaç seans alıyoruz yani dışarıdan bakacağın da duracağın da bu böyle
Ama bu biraz ya kafanda bunu mantığını çözdüğün zaman duyguların kıyısında geziyorsun yani.
Sen çözdün diyelim, arkandaki adam çözdü mü?
Nasıl yani?
Trafikte. Ya benzinimiz bitti.
her şey. Evet.
Bundan ne kadar önce? Bir ay önce. Benzin bitti. Tam benzinliğe gidiyor. Tık tık dedi kaldı.
Arkadaş almayı unuttuğu için provaya gidiyoruz.
Dedim ki ya yazıyor kilometre orada. Ne bileyim ben böyle bir şey yapacağını bana. Neyse kaldık. Ya beni görmen lazım.
Evet.
Bir, arkada gelen adam tek şerit bir yolda kaldık. En önemli yerde ve insanların da yoğunluk. Panik halindeyim. Buğra'ya diyorum ki sen arkada dur, insanlara söyle. Sakın benzin bittiğini söyleme, bozuldu de. Ayıp yani, benzin biter. Neyse ben koşarak gittim.
Benzinlik yakın.
Dedim ki halleder bu falan. Dönüşte kan ter içindeyim. Elimde bidon.
Elinde bidonla koşturuyor.
Ter içinde koşuyorum. Buğra'dan da şunu bekliyorum görsel olarak. Arabanın arkasında arkadaşlar tamam kusura bakmayın falan.
Evet.
Arabanın içinde oturuyor.
Efendim?
Camı açmış sağ olsun birazcık. Ve eliyle de şöyle yapıyor.
Hani şu an bozuk araba yani.
Ya böyle bir rahatlık olabilir mi ya?
Bak ne oluyor sonra?
Bir dakika.
Sonra bu panikle arkada arabalar bekliyor.
Tamam.
Serhat onu doldurmaya çalışıyor. Panikle dolduramıyor.
Sen hala arabanın içinde misin arkadaşım?
Ya indim sakinle. Sakin ol dedim ya.
Ha, tamam.
Panik yapmaya gerek yok.
Böyle dolduracağız, böyle. Beklesinler, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım diyor, bozuldu yani.
Yani yapacak bir şey yok, hiçbir şey yok yani. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Nasıl çözümümüz ne? Bunu buraya doldurup bir miktar gitmek. Sakince doldurduk, gittik.
Böyle bir sakinlik olamaz yani. Ben milyon tane şey geçiyor aklımdan yani o an.
Allah'ım bize de nasip et. Amin.
Çok ayıp, kalmışız, yolu kapatmışız.
Evet, ben de. Sen deli misin?
Yeni arabalar da şey değil ki. Eskiden ne güzeldi. At boşa, al kenara.
Kenara al.
Böyle duruyor. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Rahatlık müthiş ya. Müthiş bir rahatlık yani.
Ben de yapamıyorum.
Öf.
Çok gıptayla şu an seni seyrediyorum.
<laughs> Ya ben böyle.
Böyle kolumu sürtsem koluna bana geçer mi nokta?
Yok, geçmiyor ya.
Çünkü ya sabah mesela minicik bir telefon konuşması yapıyorum. Tatsız mı? Bütün gün bitti.
Tabii.
Mümkün değil yani.
Yani.
Oradan çıkıp da sakinleşip de ay vallahi sakin de bakıyorsun.
İşte sorun çekiyor seni, sürükleniyorsun onunla beraber.
Yo, çok haklısın. Mesela delirdiğin bir telefon konuşması cık ne ya?
Hiç olmadı.
Yani karşındaki yapıyordur. Yani biri bir...
Yok, çok fazla telefonda konuşmam zaten ya.
Ha. Derin sessizlikle dışarı doğru bakıyorsun. Çok fazla telefon.
Enteresan, yapacak bir şey yok yani.
Sana isteyince ulaşamıyoruz.
Hayır öyle değil, açmam diye değil.
Ha.
Yani hani böyle bir telefonla aradım mı zaten hani nasıl ya da bir iş varsa o konuşulur, kapatılır yani.
Gergin bir konuşma geçecekse.
Hiç yapmam. Yani şey, gerilmenin anlamı yok derim yani. Çözülür derim. Çözülemiyorsa da çözülmez derim yani. Bu kadar basit.
Peki sizin buradaki ilişki şeyiniz nasıl?
Ben daha sezgilerim ve hislerimleyim.
Tabii.
O daha mantığıyla ve daha analitik olduğu için aslında birbirimizi tamamlıyoruz bir yerde.
Dengeliyoruz, güzel oluyor.
Çok iyi
Aynen.
Tabii.
bütünlüyorsunuz gerçekten.
Çünkü hani benim mantığımla her şeyi o şekilde yapsak asla olmaz. Onun rahatlığıyla da iş gitmez.
Evet, olmaz.
O denge bizi böyle orta yoldan böyle gidiyoruz yani.
Ya çok iyiymiş. Patronluk konusunda peki hanginiz şu anda artı 12'de daha söz?
Şöyle bir iş bölümümüz var. Ben daha böyle grafik tasarım da yaptığım için, daha böyle içerik tasarım falan yaptığım için işte ne bileyim mesela fragman tasarlamayı falan severim. Bayağı böyle şey. O daha tasarımsal süreç bende. Daha organizasyonel mi diyeyim, daha nasıl diyeyim yani?
Bilmem dedi.
Daha muhasebe mi diyeyim, ne diyeyim yani?
<laughs> Ön muhasebe.
Daha idari.
<laughs> Ön muhasebe.
Aslında onlar yapıyor onu
Daha
Gişe sende.
yani.
gerçekçi, hayatın gerçekçi noktaları biraz daha bende. O özgür alanın onun o tasarımları şunları.
Ben sadece orada bir şeyler üretmeyi seviyorum yani. İşte o üret, o bir şey çıksın, o falan.
Sen karışmayayım diyorsun etliye sütlüye.
Yok ben karışmam. Derim ki siz de ne yapıyorsanız yapın diyorum.